Evet, herkese merhaba. Bugün iOS on üç nokta beş yazılım güncellemesini Apple yayınladı. Bildiğiniz üzere korona günlerindeyiz ve ben de stüdyomda olmadığım için, farklı bir şehirde şu anda olduğum için uzun süredir video gelemiyor. Uygun şartlar sağlanmadığı için e, güncelleme gelince ben de bir an önce videoyu bir şekilde çekeyim dedim. Güncellemenin detaylarından bahsedeyim. Şimdi telefonu bir İngilizce bir Türkçe kullandığım için de burada bir İngilizce yazıyor, bir Türkçe yazıyor. Garip bir hal aldı burası. Daha fazla bilgi dediğim zaman size özet geçecek olursam genellikle hata düzeltmelerinin içerdiğini belirtebiliriz. Covid on dokuz ile ilgili bir güncelleme varmış. Face I D ile ilgili bazı sorunlar düzeltilmiş. Yüzünüzde maske varken işte algılaması olsun vesaire. Face I D ve parola sorunları düzeltilmiş gibi gözüküyor. Cihazı bir güncelleyelim, ondan sonra gelen yeniliklere hep birlikte bakalım. Evet, bu arada güncellemeyi iPhone on bir cihazıma kurduğumda hatırlatayım. Hemen yanında iPhone yedi Plus cihazımı da aldım. Eğer farklı bir yenilik varsa size kıyaslamak için iki cihazı da tutacağım. Evet, güncellememizle alakalı son çubuğumuz da yüklendi ve cihazımız artık açılıyor. Gördüğünüz üzere iOS on üç nokta beş sürümüne güncellendi yazımızı görüyoruz. Ayarlardan yazılım güncellemesi kısmına geldiğim zaman cihazımızın iOS on üç nokta beş sürümüne güncel olduğunu görebiliyoruz. Başarılı bir şekilde cihazımıza kurduk. Bildiğiniz üzere iOS on dört Haziran ayında tanıtılacak, beta sürümleri başlayacak. Yaz ayı içerisinde tabii ki güncellemeler yayınlanacaktır ancak iOS on üç ile ilgili artık büyük bir güncelleme geleceğini düşünmüyorum. Ee, iOS on dördün betalarına başlayacağız. Yine her sene olduğu gibi tabii ki ben videolarını sizinle paylaşacağım. Macworld sitesinden gördüğüm habere göre sekiz Haziran'da ilk beta yayınlanacak. Halka açık betanın da Haziran sonunda gelmesi bekleniyor. Tabii ki iOS on dördün tam sürümü direkt halka açık olarak yayınlanması da Eylül ayının ortalarını bulacaktır. Yeni iPhone'un tanıtılmasından sonra on üç nokta beş sürümüne biz bakalım isterseniz. Zaten çok bir yenilik yok. Hata düzeltmeleri genelde içerdiğini söylemiştik. Evet, özellikle sağlık kısmında bir yenilik var. Covid on dokuz salgınının içindeyiz şu anda. Bununla ilgili bir güncelleme yaptı Apple. Buradan ayarlardan gizlilik ve hemen ardından sağlık, Covid on dokuza maruz kalma günlüğü diye bir şey var. Evet, şu cihaza bakalım. Bu cihazda on üç nokta dört nokta bir var. Hemen bir önceki sürüm gördüğünüz üzere öyle bir ayarı göremiyoruz. Covid on dokuz ile ilgili buraya bir şey eklenmiş. Bastığımız zaman bölgemizde kullanılmıyor. Çok güzel. Büyük ihtimal Amerika gibi ülkelerde şu an kullanıma açılmış. Burada Covid on dokuz ile ilgili detaylı bilgi vermiş. Esasında bizim bu Sağlık Bakanlığı yayınladığı Hayat Eve Sığar uygulaması buna bir örnek olabilir. Ama Apple bu şekilde belirtmiş. Görüldüğü üzere böyle bir yenilik görüyoruz. Aynı zamanda sağlıkla ilgili yine şöyle bir şey var. Hemen buradan sağlık ayarlarına direkt geliyorum. Tıbbi kimlik dediğim zaman şu altta acil durum erişimi diye bir şey var. Etkin diyor gördüğünüz üzere. Bir önceki sürüme bakacak olursak öyle bir şey yoktu. Alt kısma indiğimiz zaman burada ise acil durum erişimi kilit ekranındayken göster. FaceTime ile ilgili bir yenilik var. Evet, bu sürümde eklenen bir özellik otomatik öne çıkma. Grup FaceTime görüşmelerinde konuşan kişinin karesi otomatik olarak büyür. Evet, ben bunu demin test ettim. Şöyle size <laughs> göstereyim. üç kişi ekli şu an burada. Konuşan kişinin karesini burada önde gösteriyor. Ee, bu şekilde kullanılan bir özellik. Grup FaceTime bildiğiniz üzere artık gelişti. Ee, özellikle bu salgın döneminde çok fazla kullanılan FaceTime tarzında uygulamalar bildiğiniz üzere. Bir önceki cihazımıza bakarsak öyle bir seçeneğin olmadığını burada görebiliyoruz. Aynı zamanda AirPods Pro ile ilgili bir güncelleme var. AirPods Pro e, bildiğiniz üzere ben incelemesini zaten yapmıştım. En son hatta incelediğim video olması gerekiyor. Kesinlikle izlemenizi tavsiye edebilirim. Bu tarz ürünler almayı düşünüyorsanız.
AirPods Pro ile ilgili şu an bağlandı zaten. Ayarlardan genel hakkında kısmına girdiğim zaman burada AirPods Pro'yu görüyoruz. Burada sürümünün iki D on beş olduğunu görüyoruz. Bu yeni bir sürümmüş esasında, güncellenmiş anlamına geliyor. Yani AirPods Pro esasında otomatik olarak kendi kendine arka planda güncelleniyor. Bunu da iOS on üç nokta beş ile entegre etmişler diye bir not okumuştum. Bu AirPods Pro'nun aktif gürültü engelleyici özelliğini kullanmamızı sağlayan şu dışındaki bu siyah kısım bayağı bir sorun yaratıyormuş. Hatta Apple'ın da kendi sitesinde bununla ilgili bir e, açıklaması var. Eğer hala bu sorunlar devam ediyorsa şuralarını temizleyin gibisinden burada bize açıklamalar yapmışlar. E, ancak yeni gelen güncellemeyle e, çok daha stabil çalıştığını söyleyebiliriz AirPods Pro'nun. E, şimdi benim yaşadığım en büyük sorunlardan biri bu kovid on dokuz döneminde bu Face I D bildiğiniz üzere var artık. Home tuşu yok. Gerçi yeni tanıtılan iPhone S E cihazında Home tuşu destekliyor. Evet, bu cihazlarda bir sorunumuz yok. Touch I D ile direkt açabiliyoruz. Ancak bunda Face I D var. Bildiğiniz üzere Face I D olduğu için de dışarı çıkarken mesela maske takıyoruz artık. Şimdi ben dışarıda sürekli cihazımı açıp kapatıyorum vesaire işlemler yapıyorum. Suratımda maske olduğu için haliyle Face I D yüzümü algılayamıyor. Bu yüzden e, şifre girme ekranına bir türlü ulaşamıyorduk. on üç nokta beş sürümünde bu sorun da düzeltilmiş. Evet, yüzümü kapattığımı düşünün. Cihaz algılayamadı ve yukarı kaldırdığım zaman direkt olarak e, Face I D için yukarı kaydırın ve parolayı girin. Burada bir güncelleme yapılmış. Parola ekranına artık direkt gördüğünüz üzere ulaşabiliyoruz. Face I D benim yüzümü algılayamadığı zaman ben sürekli burada uğraşıyordum, uğraşıyordum. Bu kilit ekranına ulaşabilmek için Face I D'nin sürekli hata vermesi gerekiyordu. Yani Face I D'nin çalışmaması gerekiyordu. Mesela yüzümü böyle algılayamadığı zaman yukarı kaldırdığım gibi direkt şifre ekranına ulaşıyorum. Bu özellik de bu şekilde eklenmiş oldu. Apple'ın sonunda aklına gelmiş gibi <laughs> söyleyebiliriz. Evet, genel olarak iOS on üç nokta beş sürümü bu şekildeydi. Hata düzeltmelerinin ağırlıkta olduğu bir güncelleme. Ben yüklemenizi tavsiye ediyorum. on üç nokta dört sürümlerinde pil konusunda açıkçası ben e, çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Ya uzun süre kullandıktan sonra çok başarılı olmadı benim için. Çünkü bu cihazda normalde pil gayet iyi dayanıyor. on üç nokta beş sürümde nasıl bilmiyorum. Beta sürümlerini kullandım açıkçası. Beta sürümlerini sürekli ev ortamında olduğumuz için, dışarıda bulunmadığımız için de onunla ilgili şu an bir şey söyleyemeyeceğim ama on üç nokta beş sürümünü bana kalırsa yüklemenizi ben tavsiye edebilirim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu tarz videolar tabii ki gelmeye devam edecek. Güncelleme videoları benim yıllardır yaptığım şey zaten. iOS on dört döneminde de devam edeceğiz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Sosyal hesaplarımı da yine takip etmeyi unutmayın.